on bir tarihin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Osmanlı-Safavi ilişkileri var kitabınızda. Sıradaki konu. Safaviler neresi olduğuna bakın. Evet. Zagros Dağları'na da bakın. Zagros Dağları bize lazım olacak çünkü. Hazar Denizi gördünüz. Yani bugünkü İran toprakları değil mi? Evet, bugünkü İran toprakları. Peki bu Safaviler kim? Safaviler Akkoyunlu Devleti'nin e, yıkılmasıyla birlikte, yani burada Akkoyunlu Devleti e, vardı, Sunni bir devletti. Buranın yıkılmasıyla birlikte Şah İsmail tarafından devletleştirilmiş, ne diyelim, Şah İsmail tarafından kurulmuş bir devlet. Şah İsmail'i anımsadınız mı? Evet, Yavuz Sultan Selim döneminden bahsediyoruz. Peki Safavilerle olan ilişkiler bu dönemde neden bozuldu? İşte sebebi bir, Safavi Devleti'nin kuruluşundan itibaren Osmanlı şehzadelerini kışkırtması. Özellikle Kanuni Sultan Süleyman dönemindeki şehzadeler sorununda e, ya da şehzadeler kavgasında şehzadelerin sığınağı haline gelmiş ve Safaviler de bu şehzadeleri Osmanlı'ya karşı kışkırtmış. Osmanlı bunu tabi unutmayacaktır. İpek Yolu üzerine denetim kurması. İpek Yolu Orta Asya'da Çin'den başlayıp Orta Asya'yı baştan sona e, boydan boya dolan, e, dolanan ve ardından Anadolu'nun doğusundan girip İstanbul'da son bulan bir ticaret yoludur. Ve burada Safavilerin ciddi zorluk çıkarması, bu yol üzerinde denetim kurması ve zorluk çıkarması söz konusu. Osmanlı Devleti aleyhine ittifaklara girmesi ve Şiilik propagandası yapması. Zaten Yavuz Sultan Selim dönemine, döneminde de e, savaşın sebebi buydu. Çaldıran Savaşı'nın e, Şiilik propagandası yapmasıydı. Ve Osmanlı Devleti baktığımızda bu dönemde Şiilik propagandasıyla karşı karşıya gelmeye devam ediyor. Artı Avusturya gibi devletlerle de İran, İran'ın, yani bugünkü İran'ın ataları bunlar zaten, İran diyebiliriz. İran'ın ittifak kurduğunu söyleyebiliriz. İranlıların huyu değişmeyecektir. Tabii ki günümüzde de öyle. Peki Safavilerle Osmanlılar arasındaki ilk ilişkiler hangi dönemde ve hangi gelişmelerle yaşandı? E söyledik cümle arasında aslında, cümle arasında aslında Yavuz Sultan Selim döneminde Çaldıran Savaşı ile başladı ilk ilişkiler. Kanuni Sultan Süleyman döneminde de ilk anlaşma, ilk resmi anlaşma yapıldı. bin beş yüz elli beş Amasya Anlaşması e, İran'ın <clears throat> İran'la yapılan ilk resmi anlaşma olarak da sizlere hatırlatalım. Peki. Ee, Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra e, oğlu Sarı Selim ya da ikinci Selim döneminde size söylemiştim. Ordunun başında sefere çıkmayan ilk padişahtı. Kara savaşları pek yapılmadı zaten. Ama Selim'in Selim'den sonra gelen oğlu üçüncü Murat döneminde ise Safavilerle Osmanlılar arasında problemler başladı. Sınır çatışmaları, ticaret kervanlarına verilen zararlar vesaire, bunlar birer savaşa dönüştü ve bunların neticesinde, savaş neticesinde Ferhat Paşa Anlaşması imzalandı bin beş yüz doksan. Ferhat Paşa Anlaşması Osmanlı tarihi açısından önemlidir arkadaşlar. Doğudaki en geniş sınırlarına ulaşmıştır Osmanlı Devleti. Bu yönüyle önemlidir. Ferhat Paşa Anlaşması'nın doğudaki en geniş sınırlarına ulaşması ne demek? Ferhat Paşa Anlaşması ile birlikte Osmanlı'nın şöyle, Osmanlı tarihi boyunca Osmanlı Devleti doğuda gidebileceği son noktaya kadar gitmiştir. Bakalım Tebriz, Karabağ, Dağıstan, Şirvan gibi, Erivan'da dahil olmak üzere, yani bugünkü Ermenistan'dan bahsediyoruz, e, gibi yerler Osmanlı Devleti'ne geçmiştir. Yani Osmanlı Devleti bugünkü çatışma alanları olan Azerbaycan, Ermenistan topraklarının tamamını, e, ve İran topraklarının çok çok büyük bir kısmını topraklarına katmıştır diyoruz Ferhat Paşa Anlaşması'yla. O yüzden size haritayla çalışın dedim. İşte haritayla çalışırsanız buyurun Karabağ'da görürsünüz, Nahçıvan'ı da görürsünüz, Gence, Azerbaycan, Bakü, bunların hepsini görürsünüz. Bakın gördüğünüz gibi Erivan'da gördünüz. Burada yine Azerbaycan, Dağıstan'ı gördünüz. Yani Osmanlı Devleti doğuda gidebileceği son noktaya kadar gittiği için bu anlaşmayla ilgili doğuda en geniş sınırlarına ulaşılan anlaşma diyoruz. Peki ondan sonra ne oldu? bin beş yüz doksan, e, yani bir on yirmi yıl sakin bir hayat yaşandı. Ama ardından bin altı yüz on ikide, on ikilere geldi, gelindiğinde Osmanlı Devleti'nde, e, Safavilere karşı yeni bir savaş hazırlığı başladı. Çünkü Safaviler rahat durmamakta ve Ferhat Paşa Anlaşması ile alınan yerlere, yerlere yönelik mütecaviz faaliyetlerde bulunmaktadır. on yedi tarihi biraz sıkıntılı. Yani onu yanlış yazmış olabilirim. bin altı yüz on iki. Peki savaşlar? Evet, savaşlar başladı ve savaşlar sonunda Nasuh Paşa Anlaşması imzalandı. Nasuh Paşa Anlaşması'nın, e, bir maddesi vardı. Genelde, e, anlaşmanın, bu anlaşmaların, iki anlaşmanın maddelerini vermedim. Hani çok da önemsemedim. E, bunların anlaşmalar, bu anlaşmaların maddeleri paragrafta veriliyor ve sizden yorum isteniyor zaten. E, mesela anlaşmanın maddelerinden bir tanesi, e, Safaviler Osmanlı'ya yüz deve yükü ipek tazminat vereceklerdir diyor. Sonra, sonrasında ne oldu? Sonrasında Safaviler, e, yine rahat durmadı ve bu tazminat vermeyi reddettiler, vermediler. Bunun üzerine Genç Osman döneminde, ikinci Osman'dan bahsediyoruz. Genç Osman döneminde, e, Safavilere yönelik sa-, e, saldırılar, savaşlar tekrar başladı. Peki ondan sonra Seravi Paşa Anlaşması imzalandı bin altı yüz on sekiz. Seravi Paşa Anlaşması ile arkadaşlar, e, Bu yüz deve yükü olan e, tazminat iki katına çıkarıldı diyoruz. Evet, demek ki Nasuh Paşa, Seraf Paşa anlaşmaları. E, bin altı yüz on yedi e, rakamı arkadaşlar e, yanlış. Şöyle birinci Ahmet dönemi bin altı yüz bir. Ben oraya e, bin altı yüz bir olarak e, düşmem gerekiyordu diyoruz. Neyse, onu sizler düzeltirsiniz. Sınırları belirleyen anlaşmaya gelince Kasr-ı Şirin Anlaşması bin altı yüz otuz dokuz. Evet. Buyurun, Kasr-ı Şirin neredeymiş? Aha da Kasr-ı Şirin gördünüz arkadaşlar. Peki, devam edelim. Ee, Kasr-ı Şirin Anlaşması dördüncü Murat zamanında Safaviler üzerine yapılan iki büyük sefer sonrasında imzalandı. Şimdi dördüncü Murat'ın Murat'ın tarihe geçen ve kahramanlıklarla, destanlarla anlatılan iki büyük seferi vardır Safavilere karşı. Bunlardan bir tanesi Revan seferidir. Bugünkü Ermenistan coğrafyası. Bir tanesi de Bağdat seferidir. Bugünkü Irak coğrafyası. Şöyle diyelim. Ee, Revan seferi İran coğrafyasında diyelim. İran coğrafyasında. Zaten İran coğrafyası oldukça geniş. Yani e, Ermenistan topraklarının bir kısmına da sahipler. Ve sonrasında da Bağdat Seferi. Şimdi ne alakası var? Bağdat Irak değil mi? Arkadaşlar önceden İran-Irak toprakları tek bir e, coğrafyada, coğrafyayla, coğrafya ismiyle anılmaktaydı. E, bugünkü İranlıların yaşan, yaşadığı coğrafyaya, e, bölgeye diyelim, Irak'ı Acem derlerdi Osmanlılar. Şeye de e, bugünkü Iraklıların yaşadığı coğrafyaya da Irak'ı Arap derlerdi. Arap diyarı, Acem diyarı buradan gelmektedir. O yüzden yapılan seferler mesela Kanuni Sultan Süleyman döneminde Irakeyn Seferi denilen iki Irak seferi yapılmıştı. İşte o iki Irak seferi denmesinin sebebi de işte budur diyoruz. Peki Bağdat Seferi meşhur Osmanlı Devleti'nin tarihine geçmiş bir seferden bahsediyoruz. Zaten e, dördüncü Murat da Bağdat Fatihi olarak anılmaktadır. İşte bu Bağdat Seferi sonrasında Safavilere bin altı yüz otuz dokuz Kasr-ı Şirin Anlaşması imzalandı. Evet, Kasr-ı Şirin tekrar gördünüz. Peki neler kazandırdı, kazandırdı, neler kaybettirdi? Bir defa arkadaşlar Kasr-ı Şirin Anlaşması'yla Revan Safavilerde yani İran'da kaldı. Ee, Bağdat ise Osmanlılar'da kaldı ve iki taraf arasında Zagros Dağları sınır kabul edildi. Sunumun başında ben size Zagros Dağları'nı da e, bir görün demiştim. Evet, Zagros Dağları sınır kabul edildi. Peki anlaşmanın önemi var mı? Hem de çok. Nedir? Şöyle ki bugünkü Türkiye-İran sınırına yaklaşık sınırlar ilk kez çizilmiş oldu arkadaşlar. Son kez e, son kez Kas, e, Kars Anlaşması var. Kars Anlaşması. O Kurtuluş Savaşı'ndan sonra bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde yapılan anlaşma. Bugünkü Türkiye-İran sınırına yaklaşık sınırların ilk kez çizildiği anlaşma Kasr-ı Şirin tarihiyle birlikte bilmenize fayda var. Peki on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin dış politikası bin altı yüzlü yıllardan bahsediyoruz. Haritaya bakıyorsunuz arkadaşlar. Avusturya'yı gördünüz.
Ardından Lehistan'ı gördünüz. Bugünkü Polonya. Uzun bir süre Osmanlılara biat etmiş, ardından kendi başına hareket etmeye başlamış bir e, prenslik, krallık diyelim pardon, krallık diyelim. Devam edelim bakalım. Avusturya e, uzun süre arkadaşlar Osmanlı hakimiyetini ve üstünlüğünü tanımak zorunda kalmıştı. Ki Osmanlı'nın e, özellikle bin altı yüzlü yıllardan sonra, bin altı yüzlü yılların sonlarından sonra pardon, bin altı yüz yıllarından sonların, sonlarından itibaren e, iç karışıklık yaşamasına rağmen Osmanlı Devleti, Avusturya bir türlü, sadece Avusturya mı? Hayır, Avrupa devletleri bir türlü Osmanlı'yı zayıflatmaya yönelik herhangi bir girişimde bulunamadılar. İşte bunun sebebi yorum olarak sizden istenebilir. bin altı yüz on sekiz ile kırk sekiz yılları arasında süren otuz yıl savaşları bu devletlerin birlikteliğini engelledi. O yüzden Osmanlı Devleti'nin, e, bölgeden atılmasını, yani Avrupa'dan atılmasını da, e, geciktirdi diyebiliriz. otuz yıl savaşları otuz yıl süren savaşlar savaşlar dizisidir. Ve bunlar bu mezhep savaşlarıdır. Tar-, on bir tarihin önemli konulardan bir tanesidir ileride. İşte bu nedenle işte diyoruz ki Avrupalılar Osmanlı Devleti'ni içinde bulunduğu zor duruma rağmen, yani Osmanlı'nın içinde bulunduğu zor duruma rağmen Avrupa'dan kovamadılar. bin altı yüz altmış dörtte Avusturya ile Osmanlılar arasında bir anlaşma imzalandı. Vasvar Anlaşması. Ama öncesinde Avusturyalıların yaptığı sınır ihlalleri, özellikle Osmanlı'ya bağlılığını bildirmiş olan Erdel'i, e, ne yapmaları, Erdel'in iç işlerine karışmaları sonrasında yaşanan savaş. İşte bu savaş sonrasında arkadaşlar Vasvar Anlaşması imzalandı. Bu savaş esasında çok meşhur kahramanlıklarla, e, kahramanlıklarla adını tarihe geçiren bir, ne diyelim, kuşatma ya da Uyvar Kalesi'nin alınması diyelim yaşandı. Evet, gördünüz arkadaşlar, Uyvar'ı gördünüz. Uyvar'ı. Evet. Ardından da Erdel'i gördünüz. Erdel Avusturya ile Osmanlı arasında, hatta Macaristan var. Macaristan'a bağlı ve Erdel Osmanlı toprakları içerisinde ve Erdel adeta e, ne diyelim e, bir anlamda Lehistan gibi Osmanlı'nın Avrupa'ya açılan bir kapısı diyebiliriz Erdel için. Ama Avusturya e, Osmanlı ile kendisi arasında bir tampon bölge kurmak istiyor. O yüzden e, Erdel'in iç işlerine karışıyor diyoruz. Evet. Ve Lehistan ilişkilerine bakıyoruz. Lehistan'ı gördünüz. Bugünkü Polonya toprakları arkadaşlar. Bugünkü haritayla Rusya, Polonya ve Almanya diye geçer. Haberiniz olsun. Devam edelim. Peki. Ee, Osmanlı Devleti ile Lehistan arasında yaşanan gelişmeler neler? Bir defa e, bin altı yüz yirmi bir Hotin Seferi ve Hotin Anlaşması var. Ardından yetmiş iki Bucaş Anlaşması var, önemli. Ve ardından, ardından <laughs> Brazil çaldı. Ardından bin altı yüz yetmiş altı Zoravna Anlaşması var diyoruz. Bakalım arkadaşlar, Hotin Seferi hangi padişah zamanında yapıldı? Arkadaşlar Hotin Seferi Genç Osman zamanında yapıldı. Bilginiz olsun.
Peki neden yapıldı? E, Lehistan'ın Eflak ve Boğdan'ın iç işlerine karışması nedeniyle yapıldı ve Hotin Anlaşması imzalandı. Eflak, Boğdan, haritaya tekrar geri dönebilir miyiz bilmiyorum ama e, sizler mutlaka haritaya tekrar geri dönün. Evet. Evet, burada bir bakalım. Boğdan'ı gördünüz. Boğdan'ı gördünüz. Eflak'ı gördünüz. Bugünkü Romanya toprakları. Lehistan e, buralara karışmaya başladı. E, buralar Osmanlı Devleti sınırları içerisinde baktığınız zaman zaten görüyoruz. Osmanlı'nın dolaylı olarak yönettiği yerler burası. Boğdan'ın içlerine karışması üzerine Lehistan üzerine sefer yapıldı Genç Osman zamanında. Peki sonuçta ne oldu? Hotin Anlaşması imzalandı. Hotin Anlaşması. Aslında Hotin Kalesi'nin alınması var ama genel itibariyle baktığınızda Hotin Anlaş şey Hotin seferi aslında başarı, başarısızlıkla sonuçlandı diyebiliriz. Her ne kadar kazanımlar olsa da. Aslında kazanımlar yok. Siz kaybettiğiniz yerleri tekrar geri alıyorsunuz. Odur. Bunun sebebi, yani başarısızlık ya da bir gecikmenin olmasının sebebi nedir diye e, soracak olursanız Yeniçerilerin itaatsizliği söz konusu arkadaşlar. Eee Özellikle Genç Osman'ın kapı kullarının maaşlarını vermemesi ve ulemanın arpalıklarını kesmesi nedeniyle e, sonuç alınamadı. Düşünebiliyor musunuz? Savaştasınız ve para hesabı yapıyorsunuz ordu ile. E, olabilir yani padişah e, arpalıklarını kesebilir. Arpalıklar ne oldu? Ya bu e, ulemanın e, ikramiye gibi aldıkları ikramiye gibi e, ne diyelim işte e, para diyelim, öyle diyelim. Şimdi bunlar kesiliyor. Çünkü o devlet zor durumda. E, kapı kullarının maaşları da verilmiyor. Biraz Genç Osman'ın da büyük hatası var tabii ki bu şeyde. Ve e, ülema e, kapı kullarını e, yani Yeniçerileri falan hepsini e, e, maalesef itaatsiz, itaatsizliğe zorluyor diyelim. Peki sonrasında Osmanlı'da ne gibi gelişmeler yaşandı? Genç Osman Yeniçerileri bundan dolayı Yeniçerileri kaldırma girişiminde bulundu. Ancak e, maalesef ki Yeniçeriler erken davrandılar. Darbe yaptılar ve darbe neticesinde maalesef Genç Osman'ı katlettiler. E, Genç Osman'ı katletme hikayesi de ilginçtir. E, acı dolu bir hikayedir. E, okumanızda, araştırmanızda fayda var. Tavsiye edilir. Peki <clears throat> gelelim sonrasında dördüncü Mehmet dönemine baktığımızda arkadaşlar. dördüncü Mehmet döneminde e, <clears throat> Lehistanlılarla Bucaş Anlaşması yapıldı. Lehlerin Ukrayna'ya saldırması üzerine sefere çıkıldı. Kamanice Kalesi'nin alınması ile Lehliler anlaşma istedi ve bin altı yüz yetmiş iki Bucaş Anlaşması imzalandı. Ya bu Avrupalıların e, geleneğinde midir nedir? Kanuni Sultan Süleyman döneminde de vardı. Her defasında kafasını eziyorsunuz. Sonra geri geldiğinizde bunlar tekrar aynı hareketlere devam ediyorlar. Aslında burada Osmanlı'nın birazcık <clears throat> e, ne diyelim ona? Hani dolaylı yönetmesi söz, yönetmesinden kaynaklanıyor olabilir. Yani Osmanlı Devleti bütün gücünü orada bulundurmuyor. Sadece oranın halkından e, ileri gelen geleni, e, kendisine de itaat edeni e, kral ya da prens olarak atıyor. Ama e, bütün kuvvetlerini oradan tekrar İstanbul'a e, çekiyor. Bu yüzden bunlara, e, bunları düşmanlar tarafından ele geçirilmesi söz konusu olabiliyor bu yerlerin. Bu da böyle bir şey oldu. Lehistanlar Ukrayna'nın Ukrayna'ya saldırdılar ve sefere çıkıldı. Bucaş Anlaşması imzalandı. Önemli mi? Çok önemli arkadaşlar Bucaş Anlaşması. Bir kere anlaşmayla Podolya Osmanlı'ya verildi. Ukrayna ise Kazaklara bırakıldı. Podolya'yı gördünüz. Evet, Ukrayna topraklarına Lehistan saldırıyor. Podolya'yı gördünüz. Özellikle haritada bakın çünkü onunla ilgili bir önemli bir noktaya değineceğiz. Neymiş önemli nokta? Bakalım. Bucaş Anlaşması'nın önemi şu. Önce önemini söyleyelim, sonra da Podolya'yı söyleyelim. Bucaş Anlaşması ile Osmanlı Devleti Batı'da en geniş sınırlarına ulaştı. Batı'da kazandığı son toprak parçası ise Podolya oldu. Bakınız, evet. Batı'da en geniş, Doğu'da en geniş sınırlarına ulaşma anlattım size. Aynısı Batı'da en geniş sınırlara. Osmanlı tarihi boyunca ya da Osmanlı tarihine baktığımızda Batı'da gidebileceği nokta son nokta burası işte arkadaşlar. Son kazandığı toprak parçası da Podolya oldu. Batı'da kazandığı son toprak parçası Podolya oldu. Peki Rusya ilişkilerine bakalım. on yedinci yüzyılda bin altı yüzlü yıllarda Osmanlı-Rusya ilişkileri. Rusya'nın on yedinci yüzyılda bir güç olarak ortaya çıkmasını sağlayan gelişme nedir? Arkadaşlar, özellikle Altınordu Devleti'nin Timur tarafından yıkılmasıyla Rus kinezlikleri birleşip Orta Asya hanlıklarını ele geçirmeye başladılar. Türkistan hanlıklarını. Ee, Altınordu Devleti Karadeniz'in kuzeyinde bugünkü Rusya topraklarının büyük bir bölümünde kurulmuş bir imparatorluk büyüklüğünde diyelim bir devletti. Timur maalesef çok büyük bir hata yaptı ve bu devleti yıktı. Bu devlet ne işe yarıyordu? Bu devlet Rus kinezliklerin bizde prenslik, pardon Avrupa'da prenslik, bizde beylik, Rus kinezliklerinin kinezliklerin birleşmesini engelliyordu. İşte bu devletler yakın, yıkılınca Rus kinezlikleri ipini koparmış deli dana gibi sağa sola saldırmaya başladılar, güçlendiler ve bir araya geldiler. Altınordu Devleti gördünüz arkadaşlar. Oldukça geniş coğrafyaya sahipti. Ruslarla yaşanan ilk gelişme ve ilk anlaşma nedir? <clears throat> Arkadaşlar, Rusların Ukrayna ve Lehistan'a karışması. Ukrayna'yı gördünüz. Lehistan bir dizi savaşlar neticesinde Osmanlı'ya tabiyetini bildirmişler, bildirmişti. Bunlara karışması, ayrıca Osmanlı'ya bağlı Kazakların Ruslara saldırması iki ülkeyi karşı karşıya getirmiştir. Bakın, Osmanlı'ya bağlı Kazaklar Ruslara saldırıyor. Ayrıca Ruslar da Osmanlı'ya ait Ukrayna ve Lehistan'a karışıyor. Peki ne oldu? Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'ya mağlup olan Ruslarla bin altı yüz seksen bir Bahçesaray Anlaşması imzalandı. Yani Çehrin Anlaşması. Peki önemi var mı? Var tabii. Ruslarla yapılan ilk anlaşma olması yönüyle önemlidir Çehrin Anlaşması. Evet, bugünkü dersimizin sonu da e, bu şekilde gelmiş oldu arkadaşlar.
Ee, anlamadığınız noktalarda mutlaka durdurup tekrar dinleyin. Elinizin altında internet var. Haritalar açın. Ee, önemli olaylar üzerin olayların perde arkasındaki gelişmeleri bence araştırın, aklınızda kalıcı olur. Bir sonraki sunuda görüşmek üzere diyelim ve bitirelim.